Yeni bir videodan herkese selamlar. Mobile Legends oyunu ile ilgili bomba haberlerim var. Yepyeni özellikler geliyor. Gün gün tarihleri vererek bizleri hangi etkinlikleri bekliyor sırayla anlatıyorum. Haydi videoya. Canlar, şimdi sizlere oyunumuza gelecek olan yeni bir özellikten bahsetmek istiyorum. Ana ekranda kullanmak istediğiniz temayı güncelleme alanından indiriyorsunuz. Sonra sezon yolculuğu alanına geliyorsunuz. Sol alt taraftaki kısma tıklayıp ayarı seçiyorsunuz. Karşınıza böyle yerler geliyor. Bunları otomatik geçersiniz. Bakın fark ettiniz mi? S35, S34, S33 Zushin, S32 Chip, S31 Sisi, S30 Nolan, orijinal görüntü Layla. Bunların arasında seçim yapıyorsunuz. Bu da oyunumuza yeni gelecek olan Kalea'nın S36 girişi. Bayağı bir efektif. Bunlardan hangisini istiyorsanız seçiyorsunuz. Seçiminizi burada zaten görüyorsunuz. Ve ana ekrana geldiğinizde artık ana ekranınız hangi kahramana, hangi sezonu seçtiyseniz ona göre şekilleniyor. Böyle bir özelliğin gelişini nasıl buldunuz lütfen yorumlarda belirtin. Lancelot Zodiac kostümü bu ay Şubat ayının 19'unda orijinal sunuculara geliyor. Mobile Legends oyunu bir bildiri yayınladı. Bu ay getirilmesi planlanan sürpriz kutu etkinliği iptal edilmiş arkadaşlar. Çünkü oyuncular bulutların ötesinde etkinliğinin gelmesini çok istiyormuş. O etkinlikte zaten orijinal sunuculara geldi ve etkinliğin ödül havuzuna baktığımız zaman sürpriz kutu etkinliğinin ödül havuzundaki birçok kolektör ve çarkepi kostümünün bulutların ötesinde etkinliğin ödül havuzunda olduğunu görüyoruz. Son bilgiye göre bulutların ötesinde etkinliğin gelişinden dolayı sürpriz kutu etkinliği bu ayın 19'unda gelmiyor. Yenilenen KOF etkinliği bu ayın 22'sinde orijinal sunucularda yerini alacak. KOF etkinliği ile ilgili daha fazla detay ilerleyen dakikalarda mevcut. Orijinal sunucularda lansmanı yapılan Ramazan etkinliği bu ayın 28'inde gelecek canlar. Birbirinden farklı etkinlikler bizleri bekliyor. Her bir etkinlikten farklı ödüller kazanacağız. Etkinlik Oppo reklamlı, Oppo temalı olduğu için de Oppo'ya ait üstü ışınlanma efektleri vesaire filan gelecek. Asya özel mi gelecek? Globale de çıkacak mı bu efektler? Her bir detayı ilerleyen videolarda sizlerle paylaşacağım. Birçok oyuncu şuradaki detaya takılmış. İkisinden birini seç. Baktığımız zaman gerçekten benim de kafama takıldı. İki kostümden birini seçtiğim zaman acaba diğerini alamayacak mıyım? Birçok oyuncu bunu merak ediyor. Bununla ilgili araştırmalarımı yapıyorum. Ama mantık olarak baktığımda tahminimce iki kostümden birini bir etkinlikten alacağız. Diğerini de farklı bir etkinlikten almamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bakalım Mobile Legends oyunu neler yapacak. Mart ayının birinde KOF etkinliğinin Part 1 premium tedariği gelecek. Oyuna giriş yaparak bir bilet, herhangi bir elmas yükleyerek 1, 50 elmas yükleyerek 1, 100 elmas yükleyerek 4, 250 elmas yükleyerek 5, 100 elmas harcayarak 2, 250 elmas harca 2 bilet olmak üzere toplamda 16 bileti Part 1 premium tedarikten alacağız. Bir kutunun içerisinden bir bilet de verebilirmiş. Toplamda 17 bilet olacak. Sisi Yıldız Üyelik kostümü Mart ayının birinde orijinal sunucularda yerini alacak. Sisi Yıldız Üyelik kostümüne ait iki renklendirme olacak. Birini level barlarından, diğerini ise alt tarafta görmüş olduğunuz gibi 100 elmas karşılığında alabileceğiz. Mart ayının 3'ünde Matilda'nın epik kostümünü alacağımız şanslı çevirme etkinliği orijinal sunucularda yerini alacak. Etkinlikten Kaja'ya da Hylos epik kostümünü almayı da tercih edebilirsiniz. Zaten önceki videolarda detayları sizlere vermiştim. Mart ayının 5'inde Florian kolektör kostümü gelecek. Alternatifleri Nana ve Popol Kupa kolektör kostümleri olacak. Diğer alternatiflerle ilgili bilgiler çıkınca sizlerle paylaşacağım. Mart ayının 8'inde KOF etkinliğinin Part 2 premium tedariği gelecek. Görevler aynı, 16 bilet toplayacağız. Mart ayının 10'unda Selena'nın Zenit kostümü geliyor arkadaşlar. Zenit kostümüyle birlikte promosyon elması etkinlikleri de başlayacak. 19 Mart'ta Alucard'ın sezon 36 ilk yükleme kostümü geliyor arkadaşlar. S36 kostümü ile ilgili de ilerleyen dakikalarda bilgi vereceğim. Mart ayının 21'inde Hilda'nın Zodiac kostümü orijinal sunucularda yerini alacak. Mart ayı içerisinde ekranda görmüş olduğunuz Edith'in MPL kostümü oyunumuzda olacak. Tarihi tam net belli değil. Biliyorsunuz MPL kostümleri 749 elmas değerinde. Lansman haftasına özel %30 indirim olduğu için 524 elmasa bu kostümleri alabiliyoruz. Almanın bir yolu marketten direkt almak. Diğer yoluysa yine spesyal kostüm maliyetini aşmayacak şekilde sandık çevirme geliyor arkadaşlar. Sandıkta açılışlar yaparak MPL kostümlerini çok daha uygun alma ihtimalimiz oluyor. Şansımız varsa bu iki yöntemden biriyle Mart ayı içerisinde Edith kostüm oyunumuzda olacak. Ekranda görmüş olduğunuz 899 elmas değerindeki Belerick kostümü Mart Nisan gibi orijinal sunucularda olacak. Aynı şekilde Leomord kostümü de Mart Nisan gibi orijinal sunucularda yerini alacak. Dawning Star etkinliği Nisan Mayıs gibi orijinal sunucularda yerini alacak. Bu etkinliği soran birçok kişi oluyordu. Etkinlik eski mantık nasılsa aynı yöntemle gelecek. Sadece indirimde olan kostüm değişiklik gösterecek. Etkinliğin gelmesine yakın %29 indirim alan kostümü de sizlerle paylaşacağım. Dawning Star etkinliği geldikten sonra Abyss etkinliğini de oyunumuza göreceğiz. Normal şartlarda Abyss etkinliği daha önceden gelecekti ama Abyss serisine yeni bir kostüm eklenecek. O kostümle birlikte etkinlik gelecek. İster yeni gelen Abyss kostümünü alırsınız, ister eski Abyss kostümlerini. Bu arada şunu da belirteyim, yeni gelecek olan etkinlikte Selena değil farklı bir kahraman %29 indirim alacak. Bu etkinlikle ilgili kesin bir tarih yok. Yakın zamanda çıkacaktır, sizlerle paylaşacağım. Geçtiğimiz videolarda Mobile Legends oyununun koleksiyon sistemine yeni özellikler eklediğini sizlere söylemiştim. Bildirim efekti, doğuş efekti, üst ışınlanma, iz efekti, saklı heykeli, savaş emojisi, avatar çerçeveleri, isim renkleri, sohbet baloncukları, afişler, yükleme efektleri falan filan. Hepsinin karşılık gelen bir puanı olacak arkadaşlar. Mesela işbirliklerinin üst ışınlanma efektini aldığın zaman 300 puan, işte avatar çerçevesi 500, emojisi 10 puan ve bu da yeni gelecek olan koleksiyon Sistemine eklenen seçenek kademeleri. Burayla ilgili geliştirmeler devam ediyor. Eğer bir aksilik olmazsa test sunucularındaki verilere göre yeni sezona yetişecek. Artık global sıralamada kostüm dışında alabildiğimiz ne varsa onlarla da üst sıralara çıkmaya çalışacağız. M6 Dünya Şampiyonası ile ilgili detaylara geçelim. Biliyorsunuz şampiyon kostümü Joy kahramanına gelecek. 12'in seçtiği kahraman bu. Louis'nin gelme ihtimali var. Final MVP'si bu arkadaş olmuştu. Onun da seçtiği Beatrix oldu. Joy şampiyona, Beatrix final MVP kostümleri 9. 10. aylarda yani yıl sonuna doğru gelir. Geçtiğimiz videolarda Kagura'ya sezon 36 kostümünün gelme ihtimalinden bahsetmiştim ama test sunucularındaki verilere baktığımız zaman S36 kostümü %90 bir ihtimalle Kalet kahramanına gelecek. Oyunumuza 131. kahraman olarak ekranda görmüş olduğunuz tarzda bir kahraman gelecekmiş. Yani Akai, Gloo gibi insan olmayan bir kahraman bizleri bekliyor. Kahraman savaşçı, suikastçı rolünde olacakmış. Yıldız üyelik piyasası karışacak gibi. Irithel kostümüne benzer Faramis, Fredrin, Kadita kostümleri gelecekti. Bunlara bir de ekranda görmüş olduğunuz gibi Gord eklendi. Gord'un iki renklendirmesi olacak. Ve Povus kahramanı eklendi. Povus için iki tane yıldız üyelik barı gözüküyor. Renklendirmeleri henüz belli değil. Sizden sonra hangi yıldız üyelik geleceğinin detaylarını diğer videolarda vereceğim.
Geçtiğimiz dakikalarda gösterdiğim Ramazan etkinliği için kostüm seçme alanı bu şekilde olacak arkadaşlar. Sağ tarafta görmüş olduğunuz barı fullleyince o alana tıklayacaksınız. Karşınıza böyle bir ekran gelecek. İstediğiniz Rabi kostümünü seçip alabileceksiniz. Alamadığınız diğer kostümü de farklı bir etkinlikten alabileceğimizi düşünüyorum. Alamazsak gerçekten çok üzücü olur. Ekranda görmüş olduğunuz kostüm Louis kahramanına gelecek. Creed etkinliğinden elde edilmiş bu kostüm normal şartlarda yakın zamanda getirilmesi planlanıyordu ama son bilgiye göre kostümün gelişi 2026'ya ertelendi gibi. Ekranda görmüş olduğunuz Helcurt kostümü çok yakında oyunumuzda olacak. Kostümün barı açıldı ve Helcurt için bir kostüm daha gelecek. O da büyük bir ihtimalle kolektör kostümü olacak. Helcurt kostümünün geliş tarihiyle ilgili detaylara ulaşınca bilgi vereceğim. 22 Şubat'ta gelecek olan KOF etkinliği ile birlikte KOF revampları da geliyor canlar. Şimdi o revampları izleyelim.
Değerli vaktinizden ayırıp buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Mobile Legends oyunu ile ilgili bomba haberlerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Videoya like atıp yorum yaparak, kanalıma abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.